When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Selam millet, ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta bir challenge yapıyoruz. Challenge'ımız ise sol tık sağ tık challenge arkadaşlar. Ee, challenge, evet, ismi biraz tuhaf. Ee, evet arkadaşlar, challenge'ımızın kuralı şu, konuşamadım. Ee, sağ tıkı sol tık yapıyorsunuz, sol tıkı da sağ tık. Yani cidden çok zor bir challenge. Mesela hop, taş kılıcımızı kaparız, kaçarız. Evet. Ee, evet şu an. Evet, tamam. Ee, hatta biraz rampage atalım. Şöyle gidelim şu bebeklere. Gelin bakalım buraya. Arkadaşlar e, bu videoya güzel bir like bekliyorum. Bundan önce de bir tane korku haritası çektim. Onu da büyük bir ihtimal yakın zamanda izlersiniz. E, söyleyeyim yani. Hemen şöyle gidelim şu baby'ye dalmaya. Oo, kavgam var. Bir dakika bir dakika bir dakika, ben siz kavga olmaz. Geber. Eee... Bu arada sorry. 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 Yanlış, hani yanlışlıkla arkalamadım da arkalamam lazım bu challenge'ı tamamlayabilmem için. Bu arada diamondları ne yaptım ben? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hani onları yanlışlıkla yaptım mesela. Şimdi yemekler buraya, sen e, şuraya, sen buraya, sen şuraya, sen şuraya, sen buraya, sen buraya, sen buraya. Tamam. Ee, böyle hoş oldu. Ee, şimdi bir chest plate'imiz olsa daha güzel olurdu ama olsun. Ee, şimdi adam bakalım, yukarıda büyük bir ihtimal adam. O adamı da kesersek e, bizim için hoş olur. Evet, evin içinde inşallah öyle ahım şahım bir seti yoktur. Evet, şimdi gidelim. Evet, tamam. Seti nasıl, ilk önce bir bakalım. Neyse, göremedik. Biz basalım bakalım. Allahu Ekber. Allah! Of, G G. Aşırı heyecanlandım arkadaşlar. O yüzden saçma salak sesler çıkardıysam sorry, pardon falan filan. Interminal. Bu arada altı kişi kaldı. Çok hızlı ilerledi oyun. Bu da bizim için çok hoş bir durum oldu arkadaşlar. Ee, bu challenge çıkarsa yavaştan challenge'lara başladık demektir bu arkadaşlar. Şöyle gidelim. Bu arada maşallah F P S'm süper, altmış F P S sabit video çekiyorum şu an. Garip bir durum benim için.
Herhalde bugün bilgisayarın huyuna gittim. Bilerek böyle yapıyor. Ee, bu pusula sistemi de cidden çok güzel arkadaşlar. Bu arada sağ tık yapmam gereken yerde şu an sol tık yapıyorum. Öyle buluyorum yani adamı. Ortada mı değil. Bu tarafta adam. Aynen böyle gideceğiz. Adamı görürüz zaten ama oltamız yok. Evet, adamın ismini gördük. Bakayım. Adam ne kadar züğürt lan. Tipe bak, tipe tipe tipe. Buraya gel. Tipe bak, tipe tipe tipe. Buraya gel. Wow wow. Of abi, zihnimi mi okudum? Bu arada biz hala Diamond Sword yapmamışız lan. Onu da bir ortaya gidip yapalım. Bu arada yanlışlıkla sol tık yapıyorum şu an. Sağ tık, sol tık. Tamam. İnşallah deathmatch dönmem ya. Aha. Ee, bayağı da kill aldık, evet. Şöyle ok da yapalım, evet. Yine ne başarımı kazandım ya. Şimdi gizli oyuncuya gidelim ve deathmatch başlasın arkadaşlar. Tabi bakalım kim kim kesecek, o da belli değil zaten. Şu tarafta adam. Ee, arkadaşlar bu arada videoya like atmayı unutmayın. Tekrardan söyleyeyim. Ve en yakın zamanda arkadaşlar e, korku haritası ve üç kişi F F A çektik. Onun videosu gelecek. Cidden çok hoş bir video oldu. Onları da yakında izlersiniz. Buraya gel ya. Ok V S'sine girmeyi hiç sevmem. Buraya gel. Abi challenge yapıyorum. Gelir misin şuraya ya? Lan lan. Oh. Geleceksin inşallah bugün.
Lan. Of. Hadi be abi, beş kalbim var. Ya. Abi buraya gel. Artık gel buraya ya. Kesemeyeceksin işte. Ya böyle gidersen kesemeyeceğim kardeşim. Bu arada bu server'ın hiti de çok kötü arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Hani adama götünün dibinden vuramıyorsunuz. Lan baksanıza arkadaşlar ya. Of. Ya. Öleceksin mi artık bugün ya? Oh be. Bu arada arkadaşlar son okla vurdum adamı. Uf, bu ne ya? Hayır, ne lanet bir insan çıktın abi sen. O nasıl bir tryhard'tır ya? Bütün oyun kovalattı. Video oldu kırk beş dakika. Okum yok. Oh süper. Ben de zaten bunu istiyordum. Ok olmasın. Of. İnşallah bu iki cici arkadaşımız da takım değildir. Çünkü takımlarsa büyük ihtimal sıçtım demektir. Tek adamı zar zor kestim yani. O kaçan arkadaşımız ee, klikleri ka- karıştırmasaydım büyük ihtimal onu da iki saniyeye temizliyorduk da. Oo bak bunu da kestik. Süper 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 süper. on sekiz ok oldu. Evet. Geldik zurnanın zart dediği yere arkadaşlar. Şimdi bu adamı nasıl keseceğiz? Uf, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Challenge yapıyorum, bana boş yapma. Hay lagına server senin. Buraya gel.
Bir gap patlatalım ve arkadaşa basalım. Oo, yakmalı kaçmalı oynuyoruz. Buraya gel. Evet arkadaşlar, bin teşekkürler. Challenge'ı tamamladık arkadaşlar. Siz de isterseniz bu challenge'ı yapıp e, kanalınızda paylaşabilirsiniz. E, ben teşekkürler. Video beğendiyseniz like ve yorum atmayı, değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.